Vekilim, Sayın Büyükelçim, Sayın Konsoloslarım, Sayın İlçe Belediye Başkanlarım, Sayın Bakanlık Genel Müdürlerim, sivil toplum örgütlerimizin değerli temsilcileri, değerli belediye meclis üyeleri, değerli özel sektör temsilcileri ve mutluluğunu yaşıyor. 26. Marble İzmir açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Dünya mermer rezervinin %40'ının Türkiye'de olması çok büyük bir kaynak olduğunu gösteriyor. Ne kadar zengin bir ülke olduğumuzu bu anlamda da bize gösteren önemli bir rakam. Tabii ki bu güzel kaynağımızı malına değil pazarına güven derler. Bu kaynağımızı pazara aktaran da ileten de ihracatçılarımız, üreticileriyle ihracatçıları bir araya getiren de bu güzel fuarlar. Yani mermerin üretimi alın teri, mermerin satımı, pazarlanması, ihracatı da alın ve akıl teri bir arada olursa ikisi mükemmelleşiyor.
Marble İzmir Fuarı Türkiye doğal taş ihracatının da can damarıdır. Kısaca rakamsal bir destekle açıklayayım. Marble İzmir'in ilk yılında toplam doğal taş ihracatımız 77 milyon dolardı. 25.si düzenlenen fuarın da katkısıyla Türkiye'nin doğal taş ihracatı 2 milyar dolara çıkmıştır. Üstelik son 10 yılda doğal taş ihracatı Türkiye ekonomisine yaklaşık 20 milyar dolarlık katkı sağlamıştır.
200 milyar dolar hep istedik ve bunu Temmuz ayı itibariyle gerçekleştirdik. Artık 200 milyar doların üzerinde seyreden bir ihracat potansiyelimiz var. Şimdi hedef 5 yıl içerisinde 300 milyar doları yakalamak. Bunu yapabileceğimize yürekten inanıyoruz. Bu inanç altyapı, üretim kapasitesi ve ülkemizin pozisyonu, tedarikteki merkez pozisyonu olması bizleri bu konuda bu hedefi koymada cesaretlendiriyor.
Sürdürülebilir madencilik ve hasreten bütün madencilerimizin güvence istediği bir ruhsatla yola devam etmelerini sağlama ve önlerini açacak yeni bir maden kanunu çalışması içindeyiz. Yine hep beraber tüm katılımcılar, paydaşlar, başta STK'lar olmak üzere kendisinin yine ifade ettiği gibi 16 STK gerçekten bizimle beraber tek ses olarak madenciliğinle ilgili, sektörleriyle ilgili problemleri bize yansıtarak rehber olma çabasındalar, yol gösterme çabasındalar, tavsiyede bulunma çabasındalar.
2021 yılında ise yılın ilk yarısını rekorlarla kapatmak suretiyle aylık, 6 aylık ve 12 aylık bazda Cumhuriyet tarihinin en yüksek ihracat rakamlarına ulaştık. Temmuz ayı ihracatımız geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %10.2 artışla 16.4 milyar dolar olarak gerçekleşti. 9 günlük Kurban Bayramı tatili dikkate alındığında iş günü bazında ihracat tutarı çok iyi bir performans ortaya koydu. Ocak-Temmuz ihracatımız geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %35 artışla 121.4 milyar dolara yükseldi. Son 12 aylık ihracatımız da 201,5 milyar dolara yükselerek yeni bir Cumhuriyet tarihi rekoruna imza atmış olup ihracatımızda ilk defa 200 milyar dolar sınırı da aşıldı.
Bir özel amasız bir mottomuz var. Sürdürülebilir madencilik. Bunun için insan ve çevreyi amasız önceliğe ve bununla ilgili her türlü tedbiri alma noktasında bizi denetleyen kurumlardan önce biz kendi bahçemizi temizlemeyi kendimize şiar edindik. Bunun için Ticaret Bakanlığı nezdinde girişimlerimiz var. Yerel dinamiklerimizi etkin hale getirip önce kendimiz yanlış yapanları sorgulamak ve düzeltmek adına. Değerli Hazirun, her sektörün yanlışları olur ama madencilik sektöründe sadece bir yerde bir kaza olduğu zaman bunu tüm madenciliğe mal ediliyor ve inanılmaz bir algı var. İtalya'da sahil kenarında bloklar ihracata giderken bir İtalyan onunla gurur duyarken maalesef biz bunu başaramadık. Bununla ilgili ne lobimiz vardı ne de anlatabilecek. Dolayısıyla biz çevrecilerle ama bizden daha çok ülkeyi sevdiğini iddia eden çevrecilerle değil, bizden az da değil, birlikte çevrecilerimizle, siyasi partilerimizle, tüm paydaşlarımızla eksiğimiz varsa bunu açık yüreklilikle kabul edip çözmeye ve birlikte. Çünkü ben yapamam. Ancak bizi büyütürsek yapabiliriz ve bu bizim öncüleri sizlersiniz. Sizlerin öncülüğünde biz bunu başarabiliriz. Ve bir söz veriyoruz. Asla sahadan sizi yanıltacak, sizi yanlışa götürecek bir tek sorunu getirmeyeceğiz. Keşkelerimizi tüketerek getireceğiz. Bunun için hepinizin yardımına ihtiyacımız var.
Kutlu olsun, mutlu olsun. Bu güzel fuarımız nice işbirliklerine vesile olsun istiyoruz. Değerli katkılarınız için çok teşekkür ederim.
Mevlüt Başkan kaç firma burada? Kardeşim gel. Mevlüt gel.
Tamam iyi be. Sayın Valim. Hoş geldiniz. Sağ olun. Merhaba.
9 parçadan oluşmuş bir eser yaptık. Bu noktadan değil, sadece şu mercekten ya da doğru açıdan bakıldığında, mercek dışında doğru açıdan bakıldığında kılıç ancak oradan görünür. Milli mücadeleyi sembolize etmesi açısından bir kanı arabası tekerleği var. Yine şurada Atatürk'ün nutuğu yazdığı alanı sembolize eden bir alan var. Bu yazdığı için orada bir T cetveli. Yine hayatında yer almış baston, kılıçlar.
Bir katalog alabilir miyiz açıklamaları olan içinde?
Broşür alabilir miyiz?